Şimdi arkadaşlar 2010 yılı LYS sorusuyla devam edelim konumuza. 2010 yılında dikkat edin arkadaşlar. Bize sonsuza giden bir limit sorulmuş. Şu andaki müfredatımızda limitin sonsuza gitme olayı yok. Ama biz yine de bir değinelim ona da arkadaşlar. Şimdi x eksi sonsuza. Şimdi sonsuz x ekseni burası olduğu için burası artı sonsuz kısmıdır. Burası tarafta sol tarafta eksi sonsuz kısmı burası arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun eksi sonsuza gitmesi. Şimdi eksi sonsuza doğru gideceğiz biz. Dedik ki burası arkadaşlar uç noktadır. Biz eksi sonsuza kalemi koyacağız. Eksi sonsuza doğru yolculuğumuza başlayacağız. Kalem fonksiyonu koydum. Eksi sonsuza doğru bakın yolculuğa gittik. Arkadaşlar sonsuza doğru gittiğiniz zaman bu şunun anlamı ne? Asimtot demektir. Bu yatay asimptottur. Bu da düşey asimptottur. Yani grafik bu asimptotları kesemez. Şimdi nereye yaklaşıyoruz? Amaç neydi arkadaşlar? Biz tanımlı olmak zorunda değildik. Yaklaşmamızdı arkadaşlar. Orada da bu noktanın 2 olduğu zannedersem yazmamışız. 2 olduğunu belirtiyor. Neyse biz de kendimizden yazabiliriz. Nereye yaklaşmış olduk o zaman arkadaşlar? Bu bakın noktaya doğru yaklaşıyoruz. Hani bu araba olduğunu düşünelim. Buradan doğru geldik. Eksi sonsuza doğru. Eksi sonsuza artık buraya doğru ne yaptık? Çok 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 yaklaştık. O gösterge nedir burada? 2. Demek buranın cevabı 2. 0, x sıfıra yaklaşsın dedi arkadaşlar. X sıfıra yaklaşacak arkadaşlar. X'in sıfır olduğu yer. Grafiğimiz hemen bakalım arkadaşlar sıfırda ne olmuş onu görelim. Ne dedik? Soldan ve sağdan olarak bakmamız lazım. 0, neresi de x0 burasıydı. Ne yapıyorduk? Arkadaşlar bu y eksenin bizim için bir duvar olduğunu düşünün arkadaşlar. Soldan geliyoruz sıfıra, duvara çarptık. Ne oldu? Sol limit yazacak olursak o zaman x sıfıra soldan geldik arkadaşlar. Ne oldu? Soldan geldik 1. Sağdan gidelim arkadaşlar. Hemen sağdan gidelim. X sıfıra sağdan bakalım. Ne yapıyorduk? Kalemi duvarımızın sağına koyduk ve duvara doğru hızlı bir şekilde gelip çarptık. O da ne çıktı? 1. O zaman sol sağ limitimiz varmış. Demek ki buranın cevabı da ne çıktı? 1. 2 artı 1 nedir? 3 olduğunu gördük. Şimdi grafik üzerinde arkadaşlar bileşke fonksiyonunla ilgili bir örnek olarak belirtelim arkadaşlar. Bileşke fonksiyon bu da çok hata yaptığınız bir soru tipidir arkadaşlar. Bileşke fonksiyonunda çok dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Çünkü soldan bakın soldan veya sağdan sorulduğu zaman arkadaşlar her bir cevap sol veya sağ olarak bir sonrakine aktarılmalıdır. Bunu unutmayalım. Bakın soldan veya sağdan bize sorulduğu zaman yaklaştığımız ilk fonksiyonu orada yaklaştığımız zaman arkadaşlar biz de ne taraftan yaklaştık noktayı öyle koymalıyız tekrar yerine. O zaman Önce eksi 2'ye soldan eksi 2'yi bulduk arkadaşlar. Eksi 2'miz burada. Eksi 2'miz duvarımız bu. Sola koyduk kalemi. Duvara doğru. Evet bu duvarımız. Duvarımız bu. Bakalım arabaya bindik. Ver gazı, ver gazı, ver, çarptın. Ama dikkat et arkadaşlar. Eksi, görüntü eksi 2. Ama dikkat edin arkadaşlar. Burada bileşke fonksiyonunun işte esas mesele burada. İlk değer arkadaşlar f. Bu bize eksi 2 soldan doğru gittik oraya doğru. Bunun sonucu eksi 2'nin, dikkat edin arkadaşlar. Tam biz bu yaklaşımdır. Eksi 2 tam olarak değildir. O yüzden de o komşuluğuna doğru olayı vereceğiz arkadaşlar. Eksi 2'nin ne tarafına bu, lütfen arkadaşlar buraya dikkat edin. Bu bölge eksi 1 ile eksi 2 arasındaysa bizim hemen bir sayı doğrusunda bu olayı da anlatmamız lazım size. Şu olay 0 olsun, şurası eksi 1 olsun, şurası eksi 2 olsun. Bakın biz şuradan da olaya geldik. Bakın yukarıdan geliyoruz buna. Yukarıdan bu şekilde geldiğimiz için eksi 2'yi eksi 1 tarafından doğru yaklaştığımızın biz şu tarafta kaldık. Yani biz buraya ne diyoruz? Eksi 2'nin sağı. Eksi 2'nin sağına düştünüz. Bir daha gösterelim. Bu çok çok önemli. Çok çok önemli. Çok hata yaptınız. Çoğu öğrencinin hata yaptığı soru tipidir bu işte arkadaşlar. Biz ilk fonksiyonu koyduk. Eksi 2'ye soldan, eksi 2'ye soldan bakın yukarıdan dolayı geliyoruz. Eksene göre de değerlendirin onu. Sayı doğrusunu aldık işte, sayı doğrusunu aldık. 0 burada. 1, 2, 3, 1, 2, 3 sayı doğrumuz burada. Evet, yaklaşım tarzımız yukarıdan dolayı, yani sayı doğrusunda ne yapıyoruz? Bu taraftan doğru geldik arkadaşlar. Buradan geldiğimiz için değerimiz bu tür sorularda, bileşke fonksiyonlarda biz eksi 2'nin tam yeri değil, komşuluğunun cevabını vermeliyiz. Komşuluğu hangi tarafta kaldım? Evet, böyle gelirken yukarıdan geldiğim için şöyle gelmiş oldum. Eksi 2'ye ben üst taraftan çarptım arabamla. Üst taraftan çarptım. Ne demek o? Eksi 2'ye üst, yani eksi 1 tarafından çarptığım için eksi 2'nin sağı diyoruz buraya. Şimdi bu eksi 2'nin sağını buraya doğru aktardı. İşte bu fonksiyon diyorum şu anda. Eksi 2'nin arkadaşlar sağından gideceğiz. Eksi 2'nin sağından, evet, eksi 2 duvarımız. Bakın duvarımız burası. Evet, ne yapıyorum arkadaşlar? <clears throat> Sağ taraf eksi 2'nin sağı için kalemimi koydum. Eksi 2'nin sağında. Evet, ne yapıyorum? Şimdi geliyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Bu gelişimizi gösterelim. Bakın 3'ü, bakın dikkat edin, 3 burası. Sayı doğrusunu hemen sayı doğrusunda şuradan bakalım. Yani biz şu taraftan doğru geliyor. Fonksiyon o değere doğru çarpacak. Çarpacağım. Evet, çarptım.
Bakın 3'ün üstünden çarptım. 3'ün üstünden çarptım. Yani şu taraftan çarptım için ne olmuş oldu o zaman bunun cevabı? 3'ün sağı olmuş oldu arkadaşlar. Bakın böyle çarptım. Nedir çarpma? 3'ün üzerinden çarpma olduğu için biz sayı doğrusunda gösterdik. Bakın yaklaşım lazım. 3'ten büyük sayılardan dolayı geliyorum. Bakın araba buradan geliyor. Evet 3'e çarpacağım. Çarptığım taraf sağ olduğu için sağ. Evet şimdi son artık kolay. Evet bu fonksiyona bunu yükleyeceğiz. 3'ün sağından arkadaşlar. Bu 3'ün sağından da o zaman f fonksiyonumuz 3'ün sağından. Evet 3'ün sağından. Evet 3 burada. Burası bizim duvarımız olsun arkadaşlar. Fonksiyonumuz burada. Evet son eleman olduğu için artık önemli değil. Çarptığımız yer önemli, nokta önemli şu anda artık. Evet ne oldu cevabımız arkadaşlar? Eksi 1 oldu. O zaman sorunun cevabı neymiş? Eksi 1'miş. Evet böyle bir soru da karşımıza gelebilir. En tehlikeli grafiklerdeki en tehlikeli soru tipi bileşke fonksiyonun sorusu limitte. Bunu bu şekilde anlatmış olduk. İnşallah anlamışsınızdır. Çünkü bu soru tipinin dediğim gibi çoğu öğrenci hata yapıyor. Bu sayı doğrusunu da görün, tarafı iyi bulun arkadaşlar. Yoksa çok zor bir olay değil. Şimdi arkadaşlar limitin artık limiti tamamıyla anladıysak grafik olarak tanımını, kuralını anladıysak bunda bir de işlem olarak nedir bu özellikler buna bakalım arkadaşlar. Limit özellikleri basit özellikler arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda da artık limitle ilgili çok zor kısımlarda çok şanslısınız. Artık müfredattan çoğu kısımlarını çıkardıkları için yani sonsuzluk kalktı, belirsizliklerin çoğu kalktı. O yüzden de çok tehlikeli bir olayı yok. Basit işlemsel özellikleri var. Şimdi bir fonksiyon alalım. A'daki limiti L1 olsun. Bir başka fonksiyon alalım Gx arkadaşlar. A'daki limiti L2 olsun. 1, 2, 3, 4, 5 tane <clears throat> basit bir özelliği var. Bir reel sayı alalım C olsun. Sabit sayı diyoruz biz ona arkadaşlar. Sabitin limiti nedir? Kendisidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sabitin limiti kendisidir. Şimdi bir sabitle bir fonksiyonun çarpımının limiti sorulduğu zaman arkadaşlar sabit etki etmeyeceği için çünkü burada gördüğü gibi o zaman direkt fonksiyonun limitini ne yapabiliriz? Bakabiliriz. İkinci maddede arkadaşlar iki tane fonksiyon işleminin toplama veya çıkarma bir logaritmik bir trigonometrik olabilir arkadaşlar. Toplama veyahut da çıkarma bu fonksiyonun limitine bakacak olsak ayrı ayrı limitlerine bakın, sonra toplama ise toplama, çıkarma ise çıkarma olarak yapabilirsiniz. Fx'in değeri neydi? L1'di. Gx'in limiti neydi? L2'ydi arkadaşlar. O yüzden ne oldu? Burası bu şekilde Cevap gelmiş oldu. Üçüncü maddemizde şey iki fonksiyon çarpımının limiti ise o zaman limitlerini bulup çarparsanız aynı sonuca ulaşırsınız diyor. Evet, fx'in limitini biliyorduk. L1, gx'in limitini biliyorduk. L2, o zaman sonuç ne olur? L1 çarpı L2 olabilir. G fonksiyonu böyle bir soru sormak için tanımlı olması ve sonucunun da sıfırdan farklı olması gerekiyor. Bizim için o zaman cevap fx bölü gx'in limiti a'daki limiti sorulduğu zaman burada da aynı şey, her birinin limitini ayrı ayrı bulup bölüm yaparsınız. Yani L1 bölü L2 şeklinde gelmiş olabilir. Beşinci madde arkadaşlar, beşinci maddeye baktığımızda arkadaşlar fx bu şekilde. Bunlara ne diyoruz biz? Arkadaşlar polinom fonksiyonlar. Polinom fonksiyonlarda biliyorsunuz kritik nokta yoktur. Kritik nokta değilseniz diyor ki arkadaşlar fx'in a'daki limiti direkt görüntü değeridir diyor arkadaşlar. Hani f olarak direkt yerine yazdığınızda çıkan sonuçtur. Şimdi bunlarla ilgili de arkadaşlar örnekler verelim. Konuyu özetlemeye çalışalım. Şimdi birinci örneğimiz, evet, sabit bir sayı var. Limiti, birdeki limiti. Ne diyordu kural? Sabitin limiti kendisidir. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız 3'tür. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. 3x nasıl bir fonksiyon? Polinom fonksiyondu. O zaman ne diyordu arkadaşlar? Polinom fonksiyon git direkt yerine yaz diyor bize. Bakın 5. maddeden olursa o zaman cevabımız 3 çarpı eksi 2'den cevabımız ne çıkacaktır? Eksi 6. Üçüncü sorumuz, örneğimizde arkadaşlar x artı 1 fonksiyonu verilmiş. 1'deki limit sorulmuş. Evet, polinom fonksiyonu için burada da ne yapacağım? Direkt yerine yazacağız. 1'in karesi artı 1'den cevabımız ne geldi? 2 geldi. Evet, iki fonksiyon var, fx çarpı gx arkadaşlar. Ne yapalım? Evet, sıfırı direkt ne yapabiliriz? Limitini, x'in de limiti. Bu arkadaşı yerine yazdığımızda bunun limiti ne çıkacaktır? 1 çıkıyor, pardon. Evet, burası 0 yerine koyduğumuzda ne olacaktır? Eksi 4. Cevabımız eksi 4 olacaktır. Beşinci örneğimize baktığımızda arkadaşlar, evet, fx bölü gx şeklinde, fx bölü gx şeklinde arkadaşlar. Yani şöyle uzun uzun limit x artı 4 x 2'ye giden, böyle teorik olarak bu şekilde olay yazılıyor. Ama biz pratikte test tekniği için hemen 2 yerine koyduk, 2 yerine koyduk, öyle cevap vereceğiz. Ama teorik yazılımda bu şekilde oluyor. Evet, bu bir polinom yaptığı için bunun cevabı ne yapacaktır? 6. Bu polinomun için cevap nedir? 6 bölü 4 olacaktır. Altıncı örneğimiz arkadaşlar, burada bir şey vurgulayalım. Parçalı fonksiyon diyoruz biz bunlara. Parçalı fonksiyon. Dikkat edin arkadaşlar, sıfırdaki limiti sorulmuş. Parçalı fonksiyonlarda arkadaşlar sınır değerine biz kritik nokta diyoruz. Kritik nokta diyoruz. Yani burada sıfırdaki limiti sorulduğu için, sıfırda sınır noktası olduğu için o zaman biz x eşittir sıfır noktasına Kritik nokta diyeceğiz. O zaman kritik noktalarda arkadaşlar unutmayın fonksiyonlarda sağ sol limit bakmak zorundayız. Kritik nokta için sağ ve sol limit bakmak zorundayız. O zaman sol limitimize bakalım şimdi arkadaşlar. Sol limitimiz ne gösteriyor? Ona bakalım. Limit x sıfıra soldan. Fx ne oluyor? Sol. Evet, sıfırın solu burası. O zaman 3x kare eksi 4. Yerine koyduk 0 arkadaşlar. Polinom fonksiyonu için yerine yazıyordu bana. Evet, eksi 4 çıktı. Sağdan bakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi sağdan gidelim. Bunu da şu kalemle gösterelim karışmasın. Limit x sıfıra sağdan. Evet, sıfırın sağında burası 2x artı 1. Evet, 2x artı 1 polinom bir fonksiyon olduğu için arkadaşlar onu da direkt yerine yazabiliyorum. Sonuç ne çıktı? 1. O zaman ne oldu? Sol limitle sağ limit farklı oldukları için limit yoktur. Soru şunu sormuş olsaydı mesela arkadaşlar bize limit x eksi 2'ye giderken fx diye sormuş olsaydı fx eksi 2'ye baktığımızda sınır noktası olmak için kritik nokta değildir. O yüzden de direkt ne yapabilirdik arkadaşlar? Sağ sol limit bakmak zorunda değiliz. Bir daha söyleyelim. Eksi 2 kritik nokta olmadığı için, sınır noktası olmadığı için arkadaşlar sağ sol limit bakmak zorundayız. Eksi 2'de fonksiyonumuz hangisidir? Eksi 2 bu bölgeye ait olduğu için biz o zaman limit eksi 2'ye 3x kare eksi 4 fonksiyonu ile ilgileniriz. O zaman eksi 2 şimdi yerine yazdığımızda eksi 2 yerine yazarsak 4, 12 ne gelecektir sonuç? 8 gelecektir. Demek ki limit noktamız kritik nokta değilse arkadaşlar sağ sol limit bakmıyoruz. Kritik nokta ise arkadaşlar sağ sol limit bakmak zorundayız. Evet, burayla ilgili son bir örneğimiz olsun. 7. örneğimiz fx parçalı fonksiyon yine arkadaşlar. Soru şunu istiyor. Kritik noktalarda limit bakın demiş. Evet, o zaman bu parçalı fonksiyonlarda o zaman ne demiştik arkadaşlar? Sınır noktası kritik noktalarda. O zaman hangi noktalarda bakmamızı istiyor bize? Soru 1 ve nedir sınır bir noktası? 2. O zaman demek ki ben 1 ve 2'de limit bakacağım. Soruyu anladık. O zaman 1'de soldan limit bakalım. Sol. Sol limitimiz nedir? X artı 2.
Cevabımız evet yerine koyduk ne çıktı? 3. Sağ limite bakalım hemen. 1'e sağdan gidelim. Evet 1'e sağdan gidiyorum burası arkadaşlar. 1'e sağdan gittim. 1 yerine koy 3x kare fonksiyonumuz 3x kare. 1 yerine koyduk 3. O zaman evet baktık sol limit sağ limit eşit oldu. O zaman limit vardır burada. Limit 1'de fx cevabımız 3'tür. Öbür kritik noktamız neydi arkadaşlar? Evet iki tane kritik nokta var demiştik. Birisi 1'dir. Öbürü neydi? 2. O zaman limit 2'ye soldan gidelim arkadaşlar. Fonksiyonumuz 2. Evet 2 burada bakın. 2'nin solu burası 3x kare. Evet 2 yerine koyduk arkadaşlar. 2 yerine koyuyoruz 4, 12. Sağdan gidelim. X 2'ye sağdan gidelim arkadaşlar. 2'den büyük olan yerlerde budur. X kare artı 1 bölü 2. O zaman 2 yerine koyduğumuzda 4 artı 1 5, 5 bölü 2. Evet dikkat edin. Sağ limit bu. Sol limit 12. O zaman nedir? Limit 2'de fx ne diyeceğiz? Yok. İşte sevgili arkadaşlar, parçalı fonksiyonlarda limit sorulduğu zaman noktamıza kritik nokta olup olmadığına dikkat edeceğiz. Kritik nokta ise sağ sol limit, kritik nokta değilse direkt nereden isteniyorsa oradaki limitine bakıyoruz sevgili arkadaşlar.